Acurumu, salatalığımı, şimdi de böyle dereotunu, maydanozumu ve nanemi hepsini kattım. Şimdi de iki baş sarımsağımı katıyorum. Şimdi sıra geldi tuzuna. Ben şimdi burada kaya tuzu kullanıyorum. beş yemek kaşığı kaya tuzunu koyacağım. Sonra e, bidona koyduğumda bakacağım tuzuna. Ben size söyleyeceğim. Burada da bir yemek kaşığı, tatlı kaşığı pardon şöyle bir tatlı kaşığı da limon tuzumu koydum ve şöyle karıştıracağım. İyice hepsini birbirine katacağım. Tuz her yerine gelsin ki sulandırsın. Ee, sebzelerin e, kendi suyuyla kuracağım bu turşuyu. Hiç su koymayacağım.